Fransa solunun 2012'de düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Nicolas Sarkozy'nin karşısına çıkaracağı isim netleşmeye başladı. Sosyalist Parti'nin düzenlediği ön seçimlerin ilk turundan programlarını değişim üzerine kuran iki aday çıktı.
Je suis changement.
Ben değişimin adayıyım.
Au second tour, je porterai ce changement de fond.
İkinci turda değişikliği sonuna kadar temsil edeceğim. Adayların programları birbirine çok benzese de stilleri, politikaya bakış açıları ve emelleri farklılık gösteriyor. Dominique Strauss-Kahn'ın çekilmesinin ardından Aubry kendini bir anda seçim yarışında bulurken Hollande ise Cumhurbaşkanlığı için uzun süredir savaş veriyor. Aubry seçmenlerine hitapta zorlanıyor. Sahadaki deneyimini göstererek puan toplamaya çalışıyor. Lille şehrindeki belediye başkanlığı ve eski bir bakan olması Martine Aubry'nin elindeki en büyük iki silah. Hollande'ın ise saha deneyimi bulunmuyor. Kulis çalışmalarıyla bugüne gelen politikacı seçmenleriyle ilişkilerde daha rahat görünüyor. Konuşma şekli ve tonlamaları eski cumhurbaşkanlarından François Mitterrand'ı hatırlatıyor. 2008'de beraber görüntülenen iki adaydan hiçbiri gelecek seçimlerde rakip olacaklarını düşünmüyordu. Hollande seçilmek için uzun süredir savaş vermesine rağmen şu anda Aubry adaylık için daha istekli görünüyor.
La chose la plus importante, nous en parlions tous les deux avec François hier, et je le disais hier.
Programlarında birkaç nokta dışında fark bulunmuyor. Aubry partisinin resmi programını kelime kelime takip ediyor. Hollande ise ekonomik gerçeklerin unutulmamasının altını çiziyor. Bu çerçevede vergi sistemini ve gençleri öncelikli konuları olarak belirliyor. Nesil Sözleşmesi adlı konsepti yaratan Hollande, 30'unu aşmamış kişileri işe alan şirketleri işveren katkı payından muaf tutmayı amaçlıyor. Aubry bu konseptin pahalıya mal olacağını düşünüyor. Yerine ise Geleceğin Meslekleri adlı programını öneriyor. Hedefi ise 5 yılda 300 bin iş imkanı sağlayabilmek.